Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast'ın hatırladığıma göre 7. bölümüyle sizinle birlikteyim. Şimdi Vuş osuruk mu ya burası? Neyse. En son bildiğiniz gibi burada kalmıştık. Tamam, nereye gidiyorduk buradan? Açalım ışığımızı. Buradan bir gidelim. Açalım şu kapıyı. Ne oluyor lan? Nerede? Buradan gitmeyelim bir. Buradan gidelim. Belli ki yol orası çünkü. Buralara bir bakalım. Tamam. Aa, yukarı çıkacakmışız da ben bir buralara bakayım. Tamam, yukarı direkt çıkalım. Martin nerede kanka? Martin demiş. Ya oğlum bir daha mı döneceğiz burayı ya? Geldik buraya. Ben de açıl. Buraya mı atlayacağız lan? Buraya atlayacağız. Oradan buraya atlayacağız. Evet, oradan burası. Az kalsın aşağı atlayacaktım lan. Nasıl atlasın oğlum oradan ya? Adam oyun hatalı kanka. Bende bir sorun yok. Oyun hatalı. Kardeş oyun hatalı. Lan. Nereden buradan gelmiştik. Bas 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 bas. Bak oğlum. Ha, burasıymış. Ya bak oğlum. Aç kapıyı. Gelmesin oğlum. Hadi çıkalım yukarı. Aa, ben direkt intihar ederdim bu adamın yerine olsam ya. Ya hani sen ya yüksek biz bir gazeteciyiz. Ya oğlum çık lan yukarı, çık yukarı. Yüksek bak şuraya gideceğiz herhalde. Evet, oraya gideceğiz. Hayır, herhalde biz bir gazeteciyiz. Hangi bir geri zekalı oraya gider ki ya?
Lan oğlum. Ha, görüyor musun? Oyun benim kazanmamı istemiyor. Arkadaşlar belki yani canlı yayında bu oyunun speedrun'ını yapabilirim. Ya hak. Oraya atlayabileceğimden hiç emin değilim. Zaten atlayamıyormuşuz. Lan asılı kaldım. Sana kadar yani böyle çok ananı satayım. Lan. Bu mu konuşuyor lan? Açılıyor mu bu kapı? Herhalde açılıyor. Evet, Allah'tan açılmıyor çünkü korkarım ben. Ha, Martin. Yok, Martin değilmiş lan bu. Merhaba. Yukarı çıkıp. Hem burada kan yoktu hem de böyle harimim. Hem burada kan yoktu hem de burası kapalıydı. Bu oyunu kınıyorum. Adı Chico Bove Bove Tenli mi? Ne yapacağız lan? Korkutuyorsun beni. Al şunu. Ama o zaman burada yapacağımız bir şey yok. Geri dönüyoruz. O zaman buradan gideceğiz. En son buraya geldik. Ya burada bir kapı vardı. Oğlum. Geldik buraya. Buradan gidemiyoruz. Bak şimdi. Biz çıktık buraya. Burada bir şey yok. Olmaması gerek zaten. Ama daha nereye gideceğiz? Geldim arkadaşlar. Buradan atlıyormuşuz. Ha, şimdi ne yapacağım ben burada?
Lan yine mi sen pezevenk? Bıktım oğlum senden, yeter artık ya. Gelme oğlum, istemiyorum seni. Buradan yukarı, buradan da yukarı, buradan da yukarı. Okey tamam. Buradan gideceğiz. Buradan geçebiliyor muyuz? Ama yandan. Oğlum var ya. Kanka bu adam da her yerden karşımıza çıkıyor ya. Onun başından sonuna kadar bizi kovalayacak mı lan bu adam? Hop. Yine buradaysan bak ağır konuşacağım. Tamam, burası açılmıyor. O yüzden gelemez. Ya oğlum. Yine mi sen lan, yine mi sen? Yine mi sen? İçeri gir. Allah Allah. Lan. Ha, şurada. Şuradan içeri giriyoruz.
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet.
Ha, Martin şu mu?
Even Abraham had to cast his eyes to the ground.
Vay şerefsiz.
But soon, soon, this way, revelation is at hand.
Ne diyorsun lan? Martin'e baba diyorlarmış. Çünkü Father Martin diyor. Ben oradan motherfucker diyeceğini sandım lan, father'mış. Martin'i bulacağım. Nerede o Martin? Önce bir şuraya gidelim. Açalım kapıyı. Buradan bir pil alalım.
Ne yapacağız lan? Ya da bu Martin düşman mı dost mu? Martinez. Martin midir? Martinez midir? Kimse artık karşıma çıksın. Al şunu. Martin mi Martinez mi? Martin. Ben bir an buradaki Martinez sandım da. Benim sevdiğim bir tek Martinez vardır. O da Emiliano Martinez. Hadi bakayım. Biz buradan geldik. Burada şerefsiz Martin. Değil mi? Herhalde Martin bizim buradan kaçmamıza yardımcı olacak. Şu anlık öyle gözüküyor. Martin şu ana kadar hiç bize saldırmadı. Bir oyunun başında saldırdı, o kadar. Ha, oyunun en başındayız. O parmağımızı kesen dok. Oğlum sen niye kaçmıyorsun ki hiç? Buradan. Kaçmaya çalış lan, bir çitlerden falan atla ya. İyice enayisin sen de ya. Karakter. Karşıya atlayacağız. Kanka bak, saving oluyor ya arada bir. Saving olunca ben altıma sıçıyorum. Çünkü anlıyorum ki bir şey olacak kanka saving. Yoksa boşu saving olmaz. Ölelim diye yani.
Nearly here. You can cross from the upper floor.
Ha Martin. Nereye lan? Gitme lan. Gitme lan Martin. Şu ana kadar eğer ki Martin bize destek çıkıyorsa buradaki tek dostumuz Martin. Yani o da o koca yani pardon ama koca yani kıllı bilurlu bir tane yaratık var ya. Kocaman olan. Çıplak gezen sürekli. Aa bak, aa geldik Martin'in yanına. Şuradan dönemiyoruz. Eğer ki sağa dönersek Martin yanına gelebiliriz. Geldik Martin. Yettim lan Martin.
Lan Martin nerede? Sen beni mi keseceksin lan? İt.
He can't hurt you now.
Buradan gitmeyeceğim. Geri dönüyoruz. Hem de acil. Pas. Bu buranın değilmiş. Pas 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 pas. Martin'i kaybetmek istemiyorum. Çünkü yani gerçekten karizma bir adam kendisi. Oyunun ilk başında gıcık olduğum için Martin'i hala sevmiyorum. Sevdiğim söylenemez Martin'i. Ama sevmediğim de söylenemez yani. Eğer ki bir de destek çıkarsa severim. Adam iki tane hem de. Oğlum bak. Martin canım kurtar beni. Martin canım. Kurtar lan beni şerefsiz. Geliyor musun sen hala? Bak oğlum hala geliyor şerefsiz. Nereye gideceğim? Martin canım. Benim bir tane sapık kovalıyor yavrum. Ne haber lan? Görüşürüz. Ananı satayım. Martin canım. Taciz ediyorum bebeğim. Bakma. Bakma buraya. Buraya bakma. Git. Tamam.
Değil mi o? Sonra bakarız ona. Yani bu ne? Bu ne? Bunun altında saklanabiliyormuşuz. Martin. Ya yerse yer. Gel lan buraya. Kahpe seni. Yanlış yere girdik. Oğlum bu kahpeden nasıl kaçıyoruz? Oğlum lan bırak lan benim peşime kahpe. Diyelim buraya geldik. Burada ne yapacağım? Diyelim yanımızda Martin de yok. Gel gel gel. Gel lan gel pezevenk. Buradayım buradayım lan salak. Salak buradayım. Oğlum önümden çık. Martin'e söylerim seni döver. Bundan nasıl kurtulacağım lan? Bunu atlatmak istiyorum. Bas buraya doğru. Bas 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 bas. Gelmiyor sonuçta o. Orada. Gelme. Gelme. Tek kelime. Tek kelime. Gelme. Aa gitti. Burada bir işimiz var gibi. Gidiyor mu o şerefsiz? Buraya gelmemiş. Okey. Yok gelmişiz buraya.
Evet, bakıyoruz hemen. Buradan düz gidiyormuşuz. Lan. Buradan düz. Buradan geçiyoruz. Fan fin fon. Buraya da geliyoruz. Tamam. Şimdi buraya geliyoruz. Buraya mıydı? Şimdi buradan sigorta kutusunu aldık arkadaşlar. Ondan sonra buradan geliyormuşuz. Sen gelme lan kahpe. Gidiyoruz buradan. Basıyoruz. Buraya geliyoruz. Alıyoruz bunu. Ondan sonra bundan kaçıyoruz. Ondan sonra buradan zıplıyoruz. Şimdi buradan dümdüz gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Buradan da dümdüz gidiyoruz. Buradan sol. Tamam. Şimdi buradan geliyoruz. Gidiyoruz. Buradan ilerliyoruz. Tamam, dur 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 dur. Bas buradan, bas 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 bas. Dur dur bir oyunu burada. Ben şimdi nasıl yapacağımı çok anlamadım. Herhalde şurada bir tane daha sigorta var. Aldık sigortayı da. İn aşağı. Ben sürekli kaydı açmayı unutuyorum. Ondan sonra geliyoruz buradan. Ananı satayım, bas bas. Sonra o deli manyak bilim adamı gelmeden geliyoruz buradan. Oğlum bak, oğlum bak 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 bak. Tak sigortayı, tak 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 tak. Geri dön, geri dön, geri dön. Şimdi arkadaşlar, şimdi geri dönüyorum. Buradan mıydı? Evet, buradan da. Hemen düğmeye bas. Bas düğmeye. Ne oluyor lan?
Şimdi direkt bas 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 bas. Lan neredeyim ben? Lan bas buradan, bas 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 bas. Lan buradan açık değil. Aşağı bas. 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 Lan bas bas aşağı bas. Sağa dön. Buraya gir. Neresi lan? Dümdüz ilerle. Lan burası değil. Yanlış oraya gittim. Burası mıydı? Ya bunu deniyor. Ya. Aha aldım bunu da. Başlattım mı lan yayını? Tam başlatmışım. Ay anasını satayım, yanlış şeye giriyorum sürekli. Tamam hadi buradan sonra aç buraya. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Lan ne oluyor oğlum? Sen nasıl geldin buraya? O nasıl geldi lan oraya? Demiştim bak, ne zaman saving olsa ben korkarım. Atlamıyor ki oradan oraya. Nasıl atlansın lan? Burayı boş ver, tamam, üstte yerden buraya gideceğiz. Birazcık ilerleyelim. Tamam, bir şey yok buralarda. Lan al şu pili. Lan aşağıda. Aşağı düşmek gibi hiçbir lüksüm yok. Çünkü aşağı düşersem. Tamam. Lan. Nereye geldim ben? Hadi oradan niye yürüyorsun ki ya? Yandan git. Buradan nereye gideceğiz? Önümü göremiyorum ki. Burada bir... Ne sürekli duvarlarda delikler var lan? Nasıl geri çıkacağız lan yukarı? Tamam. Buradan yatağa nerede lan? Yatak nerede? Buradan yatağa çıkacağız.
Buradan mı atlayak? Yok. Bunlara bir ilk önce bakalım da yani garanticiyim ben. Gitmem ben oraya. Ya ben oraya gitmem ya. Oğlum, ben sizin kafanızı lan. Daha yerine lay yazmışlar lan. Ha buraya da mı sigorta koyacağız? Ha başlarım lan sigortasını artık. Bata. Ha. Bu kısmında geçeyim, videoyu bitireceğim. Arkadaşlar son bir bölüm ya da iki bölüm, ondan sonra ondan sonra seri bitecek. Çok güzel bir seriydi. Günde bir iki tane video çektim bu seri için. Sırf bu seri için. Siz tek mi atıyorsunuz? Aga bunlar tek atıyor. Nasıl yapacağız? Azıcık deneyeyim, eğer ki yani azıcık olmazsa bu sonraki bölüme atacağım. Bu kadar çünkü. Bak buraya girmez. Gelme bak. Gelme lütfen gelme. Ben senin yanından nasıl geçeceğim şimdi? Ben nasıl geçeceğim senin yanından? Adamlar tek atıyor anasını satayım. Tek atıyor. Gelecek şimdi buradan. Ben buraya sapacağım. Değil mi? Açayım ben buraya. Ha orada. Hadi. Anasını satayım, fake atamadım. Hop. Attım mı fake'i? Hem de kralını attım. Ananı. Ya siz niye kişi dolaşıyorsunuz? Eve gerizekalılar ya. Arkadaşlar bu kısım bir sonraki bölüme kaldı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu gerizekalılarla görüşürüz.